Whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
O ne la, yolun ortasında kaplumbağa var. Lan araba gelmeden al şunu. Sen ne yapıyorsun? Geçemedin mi? Geçemedin mi sen? Hay arkadaş. Bunu nereye koyacağız şimdi? Sen yolun ortasında ne yapıyorsun? Ezerler seni. Dur, huylanıyorum. Şu motoru bir durdurak. Kilitleyek. Seni şu karşıya, çimenlerin oraya bırakak. Valla çalışıyorum, pakete gidiyorum. Pakete gitmiyorsam veterinere falan bırakırdım seni de. Şöyle bırakayım seni. İyisin değil mi? Bir şeyin yok. İyi, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ne oldu abi? Abi ileriden benzin alıp geleyim mi? Abi şişe falan var mı?
Var var, her türlü şey var.
Güzel mi ki?
Verirler. Ben benzinliği tanıyorum.
Ha iyi o zaman. Tamam değil mi abi?
Tamam abi.
Tamamdır.
Kardeşim tekrardan çok teşekkür ederiz sana.
Yapabileceğim başka bir şey var mı abi?
Yok yok. Zor bulunur böyle insanlar öyle bu saatte abi var mı bir şeye ihtiyacım? Tamam, çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim abi, her zaman.
O ne lan? Aha bu da tavşan. Lan. Tavşancık. Bir kaplumbağa, bir tavşan. Lan. Gel. Lan araba ezer seni, araba. Gel. Araba ezer seni. İnşallah araba ezmez. Gidiyorum ama işim rahat değil. Sen alsam nereye koyacağım ki şimdi? Ne yazık ya. Var yolun kenarından çık da. Orada araba ezer seni. Geç karşıya geç. Geç karşıya geç. Öbür tarafa geç. Bak ya. Karşıya geç, karşıya. Karşıya geç. Lan araba ezer seni orada, araba ezer. Yakaladım vallahi. <laughs> Nereye koyacağım şimdi seni? Allah'ım.
Pıs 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 pıs. Seni besleyeyim gel. Bende sana mama var, yersen. Aç mısın? Bak bakayım beğeneceğim mi tadını. Sokak kedileri mamadan anlamıyor ya. Gel seveyim seni o zaman. Yok. Ben kedi gördüm de şurada. Onu... İçeride de mi var kedi?
Yavruları var, 4-5 tane yavru.
Öyle mi?
Tutamıyor şimdi.
Ha. Sizden binada değilsiniz. Ama bak binadan bir şey aldı oradan. Binada da mı kediler var? Ha, orada besliyor. Ha, bu içeri girmeye mi çalışıyor acaba?
Dışarıdan, yok içeriden bak bir kedi var camda görsene.
Ha.
O dışarı çıkmaya çalışıyor.
Öyle mi?
Ha. Nerede o kedi? İçerideki de küçük değil aslında. Büyüğe benziyor.
Salam soğuk uyuyor.
Mamayı bilmiyorlar herhalde ya. Ben mama verdim de. Köşeye atayım da. Bu içeride acıkmıştır. İçeride yavruları da var. Ben şuraya koyuyorum size gençler. Yiyin bunu. Sen seviyor musun? Bak bakayım bir. Yok, bilmiyor bunlar.
Gel, sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Benim çok çişim geldi. Ben eve gidiyorum. Pıs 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 pıs. Geliyordu o ses. Pıs pıs. Ulan ne yapıyorsunuz da siz? Manyaklar. Afiyet olsun reis.